Gel öldür.
Meslektaşız.
Gel öldür.
Meslek.
Tam gel öldür.
Tırcı olmasan vallahi seni öldürürüm.
Tırcı.
Kör gözünle görseydin.
Bak biz bir saattir bekliyoruz burada. Tamam bak. Geliyor bak, kaynak yapıyor bak. Bir de bir de küfür ediyor. Tamam mı? Bak ben seni çekiyorum, bak seni şikayet etmezsem bakmıyor. Tamam bakma. Tamam. Gel. Gel. Tamam. Bir saattir biz de burada tek sıra bekliyoruz.
Kimse bak ben kimsenin hakkına girmem bu bir.
Enayi miyiz? Ha? Niye giriyorsun o zaman?
En son şeritten girdim. Kör gözünle görseydin.
Tamam en soldan niye giriyorsun?
E tamam, yanlış gör, girdiğim için kardeşim.
Tam niye giriyorsun yanlış?
Kasıtlı yapmadım. Yolumu kaçırdım. Sen yolunu kaçırmıyor musun?
Ben bir saattir burada bekliyorum, enayi miyim?
Ben Türkiye tırcı olmasam vallahi seni öldürürüm.
Tırcı. Gel gel gel. Gel öldür.
Vallahi diyorum meslektaşız.
Gel öldür.
Meslek.
Tam gel öldür.
Burada meslektaşız.
Tamam. Gel öldür.
Saygısızlık yapmıyorum. Yolumu şaşırdım, önüne giriyor.
Ha? Gel öldür. Peki niye s**sın? Orada sana korna çaldım ya.
Senden
Ha, korna sana.
trafik.
Niye hakkıma giriyorsun? Niye hakkıma giriyorsun diyorum, tamam mı?
Ben diyorum ki bak yolumu şaşırdım.
Tamam baba, sen kendini görürsün haberlerde, tamam. Tamam. Tamam al plakanı da aldım. Tamam elinden gene bak beni öldürecekmiş. Ben şimdi buradan direkt karakola gitmezsem görürsün. Tamam.